Volkswagen Tiguan Euro NCAP 2024 güvenlik testlerinde segmentine uygun güçlü bir güvenlik performansı sergiledi. Test sonuçlarını 4 ana başlık altında detaylandıralım. Yetişkin yolcu koruması. Önden çarpışma testinde sürücü ve yolcunun diz ve uyluk koruması iyi seviyede ancak bazı çarpışma senaryolarında daha agresif bir çarpışma partneri olduğu görüldü. Tam genişlikteki bariyer çarpışma testinde arka yolcunun göğüs bölgesi sadece marjinal seviyede korunabildi. Pelvis bölgesi koruması zayıf çıktı, bu da potansiyel karın yaralanmalarına neden olabileceği için ceza aldı. Yan çarpışmalarda tüm kritik vücut bölgelerinde iyi koruma sağlandı ancak perde hava yastığında 30 mm'lik bir yırtık tespit edildi. Bu yüzden baş koruma puanı düşürüldü. Şerit ortalama sistemi ve orta hava yastığı sürücü koltuğunda yolcu yolcu çarpışmalarını azaltmada etkili çalıştı. Önden çarpışma 16 üzerinden 10.7 puan. Yandan çarpışma 16 üzerinden 15.1 puan. Arkadan çarpışma whiplash koruması 4 üzerinden 3.6 puan aldı. Çocuk yolcu koruması. Önden ve yandan çarpışmalarda tüm kritik vücut bölgeleri için maksimum koruma sağlandı ve bu kategoriden tam puan alındı. Ön yolcu hava yastığı çocuk koltuğu yerleştirildiğinde otomatik olarak devre dışı bırakılabiliyor. Bu da sistemin güvenilirliğini artırdı. Araç, çocuk unutma uyarı sistemi Child Presence Detection ile donatılmış, araç içinde unutulan çocukları algılayarak uyarı veriyor. Tüm çocuk koltuğu tipleri araç içine düzgün bir şekilde monte edilebiliyor. Çocuk yolcu koruması testinden tam puanla geçti. Savunmasız yol kullanıcıları, yayalar. Yaya ve bisikletli çarpışma testlerinde baş ve bacak koruması çoğunlukla iyi veya yeterli seviyede. Pelvis koruması bazı bölgelerde sadece yeterli kaldı. Ancak diz ve kaval kemiği koruması tüm test bölgelerinde iyi çıktı. AEB sistemi yayalar ve bisikletlilere karşı yeterli seviyede çalıştı. Ancak bazı testlerde performansı ortalamanın altında kaldı. Bisikletlilere yönelik Dooring uyarı sistemi mevcut ve etkili çalışıyor. Motosikletlilere yönelik AEB sistemi mükemmel performans gösterdi ve tam puan aldı. Yaya çarpışma koruması 36 üzerinden 30.1 puan, otomatik acil frenleme AEB, yaya 9 üzerinden 6.5 puan, otomatik acil frenleme AEB, bisikletli 8 üzerinden 7.8 puan, otomatik acil frenleme AEB, motosikletli 6 üzerinden 6 puan aldı. Güvenlik yardımcıları. Otonom acil frenleme AEB sistemi çarpışma önleme testlerinde başarılı oldu ve çarpışmaları çoğunlukla önleyebildi. Şerit takip sistemi LKA ve LKA aracı şeritte tutmada iyi performans sergiledi ve kritik durumlarda müdahale etti. Hız sınırlayıcı sistem Intelligent Speed Limiter hız limitlerini tespit edebiliyor ancak varsayılan olarak devrede değil. Sürücü dikkat takip sistemi Driver Attention Monitoring mevcut ancak daha gelişmiş göz takip teknolojisi içermiyor.
Hız yardımı 3 puan üzerinden 1.7 puan, sürücü durum izleme, dikkat ve yorgunluk tespiti 3 üzerinden 1.3 puan, şerit takip sistemi 3 üzerinden 3 tam puan, AEB araçtan araca 9 üzerinden 8.3 puan aldı. Volkswagen Tiguan Euro NCAP 2024 testlerinde segmenti için tatmin edici bir güvenlik seviyesi sundu. Güçlü yönler, çocuk yolcu güvenliğinde %88 ile mükemmele yakın koruma, yan çarpışma testlerinde yüksek puan ve mükemmel vücut koruması, AEB sistemleri, bisikletliler ve motosikletlilere karşı oldukça etkili, şerit takip ve hız yardımı gibi sürüş destek sistemleri başarılı. Zayıf yönler. Önden çarpışmalarda arka yolcunun göğüs koruması zayıf, pelvis koruması bazı bölgelerde düşük puan aldı. Şerit takip ve hız sınırlama sistemleri daha gelişmiş olabilirdi. Sürücü dikkat takip sistemi sadece temel seviyede sunuluyor. Gelişmiş göz takip sistemi opsiyonel. Volkswagen Tiguan 2024 Euro NCAP testlerinden iyi bir sonuç alan güvenli ve donanımlı bir SUV olarak öne çıkıyor. Ancak bazı alanlarda geliştirmeye açık yönleri de bulunuyor. Bu videoda 2024 Volkswagen Tiguan'ın Euro NCAP test sonuçlarını detaylıca inceledik. Daha fazla araç güvenlik analizi için abone olmayı ve yorumlarda düşüncelerinizi paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, emniyetle kalın.